Kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizinle birlikte hesap tanıtım videosunun ikincisini çekeceğim. Arkadaşlar yeni birkaç tane daha birkaç tane değil de biraz kostüm aldım. O yüzden tekrardan çekmek istedim. Öncelikle aldığım birkaç kostümü göstereyim aklımda şu an olanlar. R G X Karambit'i aldım. Zaten çok güzel bir e, silah kap yani şey bıçak kaplaması. Hani bence almalıydınız. Ben çok beğeniyorum bunu. Özellikle çok kullanıyorum. Uzaylı Avcısı yine benim en sevdiğim bıçaktı ve zaten bunu bir önceki e, hesap tanıtım videosunda bahsetmiştim. Mağazama gelirse kesin alacağımı ve aldım gerçekten de. Onun dışında galiba e, ışık muhafızları şerifi aldım ve Foot Klasiği aldım. Şu an hesabın son hali bu şekilde. Şimdi hesapta birkaç tane hani böyle farklı kostüm takayım, hani birazcık da farklı şeyler görelim. Bayağıdır ben de çünkü takmıyorum bir şeyler. E, böyle birkaç tane maç atacağım. Sürekli kostümleri değiştireceğim. O şekilde oynayacağız. Hem birazcık da aim'im de galiba gelişti. Çok emin değilim şu an gelişti mi gelişmedi mi ama galiba gelişti. Ve artık full entry oynuyorum neredeyse. Onu da size göstermek istedim. Bu arada arkadaşlar şimdi size şöyle bir şey söyleyeceğim. Buna büyük olsa V P yatıramayanlar çok sevinecek. Şimdi arkadaşlar ben bugün yani bu gece e, yayında iki opsiyonumuz var.
Karşılaşma bulundu.
Ya ben Genshin Impact'te oynayacağım ya da büyük bir turnuva yapacağım. Yani büyük demeyeyim de bir turnuva yapacağım arkadaşlar. Turnuvanın ama yapılıp yapılmayacağını aslında siz belirleyeceksiniz. Çünkü biz şu an tahminimce iki, hadi bir arkadaşım daha benim gelse üç kişiyiz maksimum. Eğer sizden üç kişi veya dört kişi gelirse e, garanti olarak yapacağım yayını ve birinci olana yüz elli V P vereceğim. Hani istediği zaman bu arada e, yapmanız için hani şey illa bana Discord'a gelmenize de gerek yok. Ben gönderi paylaşacağım. Altına Discord linkimizi de söyleyeceğim. Hani yorumlara da o gönderinin veya bu videonun yorumuna da hani ben katılmak istiyorum yazmanız bugün içerisinde yayın olana kadar. Ya da o işte bana Discord'dan yazmanız yeter. Ben zaten bütün Discord şeylerine bakabiliyorum. Bana yazabilirsiniz. Ben açtım bu arada. Bu e, mesaj gelme şeyini kapamıştım ben. Onu açtım. Yani kapamışım, farkında değilim. Açtım. Bana yazabilirsiniz. Aynı şekilde Genshin Impact e, Wish yayını içinde. Çünkü bugün değil tabi. Yarın yayında da şey yapacağız. Kazuha'ya ben wish atacağım. Şimdi kaç wish atacağımı söylemeyeyim. Ee, o da sürpriz. Bayağı eğlenceli olacak. Kazuha'yı inşallah görmeyi bekliyorum. Bayağı wish topladım. Uzun zaman sonra. Falan. Her şeyi yayında belirteceğim. Dediğim gibi arkadaşlar eğer e, katılmak istiyorsanız e, direkt bana yorumlarda, yani gönderinin yorumuna veya bu videonun yorumuna ya da en olmadı Discord'dan bana yazabilirsiniz, ben katılmak istiyorum. Bu arada arkadaşlar hani, e, bunun dışında size bir şans daha tanıyacağım. Hani mesela videoyu görmediniz ola ki. Benim takipçilerimden Valorant oynayanlar yayında da belli bir böyle bir beş on dakika falan grup kodunu göstereceğim.
Hani yani isterseniz eğer e, grup koduna da katılabilirsiniz. Bu arada hiçbir hile, hiçbir şey olmayacak. Bütün e, şeyleri çarkla belirleyeceğiz. Mesela şey yapacağız. İki kez çark çevireceğiz hepsi için. İlk hani kimlerin V S atacağını belirleyeceğiz. Ondan sonra da arkadaşlar e, savunma her zaman daha avantajlı oluyor. Bunu biliyorsunuz herhalde.
Yük kalmadı ki.
Arkadaşlar evet. Evet, aim'im gitti. Dün o kadar klip çıkardım ki şu an aim gitti. Bir dakika, bir dakika. Tamam. Hayır. elli beş. Arkadaşlar bir tık daha iyi. Kesin hani her zaman böyle inanılmaz hani gold'u hak ediyorum falan demiyorum tabii ki de. Ama aim'im şu an gerçekten Silver Elo'yu hak eden bir aim'e sahibim. Bunu eminim. Hani zaten Silver ikiye çıktım şu an. En son bronzdum. Yayından hatırlıyorsunuzdur belki. Ee, hani zaten artık bayağı yani neredeyse tam olarak Silver oldum yani <laughs> gerçekten. Ee, neyse başka ne diyebilirim? Arkadaşlar birazcık hani oyunda böyle sizinle konuşmak istiyorum hani çünkü zaten hani hesap tanıtım videosu çekiyorum. E, kostümleri gösteriyorum, oyun oynuyorum. O yüzden hani böyle birazcık da konuşa konuşa oynamak istiyorum. Hmm. Şimdi değişik bir şey deneyeceğim arkadaşlar. Bunu yapmanızı kesinlikle önermiyorum. Ama ben yapacağım. Yani sorgulamayın. Ben genelde zaten bu tarz şeyleri yapıyorum. Çok fazla yapıyorum hem de. Son zamanlarda bir bayağıdır klip çıkarmaya çalıştığım için hani hayatımda hiç bu kadar agresif karakter oynamamıştım. Yani şu an Jett ve Reyna dışında son maçlarımda neredeyse galiba hiçbir şey oynamadım. Bütün tam gaz ve derecesiz, e, şeylerimde, e, maçlarımda ya Jett ya da şey. O ne be? Neresi be bu sefer? Neresi olduğunun infosu yok. Severim. Okey. B gibi bir tık. A F K var. Onu vurmayacağım. A F K'ya şu an vurmayacağım çünkü Skye'ı vurmam lazım önce. Yoksa ben, bana dönecek.
İş kafada bitiyor.
Biliyordum arkadaşlar böyle olacağını, o yüzden beklettim. Arkadaşlar bunlar hep taktik. <laughs> Şaka şaka.
Bu da aim'di arkadaşlar. Arkadaşlar hani game sense'imi de birazcık geliştirdim. Şeye göre. Hani normale göre. E, canım olsa ona da vuracağım bir tane. İkisi de burada abi. Hadi be, alırsınız.
Gözlerini kapatalım.
Ha, tamam, bir tanesi A F K'ydı. İki vurdum yani A F K'yı saymasak bile. Nice try diyelim. Nice try arkadaşlar. yedi, e, dört vurduk daha şimdiden. İkinci elden. Bu arada arkadaşlar böyle bayağı agresif oynuyorum. Gerçekten söyleyeyim. Ee, şu an hani öyle. Bayağı hatta yani agresiften kastım siz hani böyle çok dash atıyorum falan zannetmeyin. Adamın üstüne falan dash atıyorum hani one tap atmaya çalışayım diye falan. Hmm. Öyle. Başka bakalım ne diyebilirim. Arkadaşlar bu arada dört yüz elli bir abone olmuştuk. Evet olduk. Teşekkür ederim. Her, kanalıma herkes abone olduğu için. beş yüze çok yaklaştık. Çok mutluyum. Kanalımı çok büyüttüm çünkü. Evet, eğimim gitti bir anlık. Operatör eğimim kötü ya benim. Artık. Eskiden daha iyiydi. He ya, o oradan vurdu, o oradan vurdu ama ya.
Spike A'da düştü.
Reyna'dan Kuronami isteyebilirim aslında onunsa. Benim Kuronami'ye sevdiğim Vandal çünkü. İyi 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 okey. Okey tamam. Şimdi arkadaşlar birazcık ben ulti oynamadım.
Elinde tutma.
Hmm.
Nasılsa gidecek.
Gaia Vandal da ben oynamadım değil mi? Evet, Kel Şerif oynadım ben. Kel üst üste Şerif oynadım. Tabi Ion Şerif'le aldım killleri. Sonra zaten öldüm, O P oynayayım dedim. Hiç Gaia Vandal'la oynamadım. Son zamanlarda arkadaşlar en, yani en sık kullandığım kostüm diyeceğim R G X Karambit, ee, Chaos Vandal ve Yağmacı Vandal. Şu an bu aralar inanılmaz fazla o ikisini kullanıyorum. Kostüm olarak bakacağınız zaman. Diğerini de vururmuşum, bir şey söyleyeyim mi? Ama ben orada dash attım. Arkadaşlar ben itiraz ediyorum buna. Ben orada dash'imi attım.
Spike yerleştirildi.
Evet, geldim arkadaşlar, bir dakika. Bence bu ele alalım inşallah. Hmm. Bu arada arkadaşlar eğer isterseniz bunu şöyle yapayım. Hani daha önceden biliyorsunuz böyle hani kendi hesabımda rank kastığım bir dönem olmuştu. Ee, ki bunu tekrar da yapabilirim aslında. Hani yapmam demeyeyim. Ama arkadaşlar şöyle söyleyeyim. Eğer isterseniz benim bir yan hesabım var. O yan hesabımda ee, rank kasma serisine başlayabilirim. En son onu arkadaşım sağ olsun ben bronz bire çıkarmıştım onu. Demir üçe düşürmüştü. Onu tekrar Silver'a veya bronza çıkarmaya çalışabilirim arkadaşlar. Eğer isterseniz yorumlarda bunu belirtin. Böyle bir seri olarak hani sürekli bunu atmam ama bu arada onu size söyleyeyim hani. Hani arada sırada güzelmiş bu arada bu da. Ama bence Foot'unki daha iyi.
Yanlış oldu. Tamam, şimdi devam edebiliriz. Oo, hayır hayır. Yes yes, evet evet. Şu an biz niye bunu yapıyoruz? Neyse dur iki dakika, benim kafam karıştı. Benim oyun oynamam lazım. Oyuna odaklanmam lazım. Abi değiştirsene şunu. Bence arkadaşlar bu arada şunu çok da çok merak ettim şu an. Az önce ben kendi en çok kullandığım, en sevdiğim kaplamaları falan söyledim. Siz de yorumlarda Valorant oynayan arka, yani oynuyorsanız eğer en sevdiğiniz Vandal, bıçak, herhangi bir kostümü yazabilirsiniz hani. Hepsini okeyim. İster bıçak, ister ghost, ister şerif. Her şeyi yazabilirsiniz. Hatta skin seti bile yazabilirsiniz. Hani mesela deyin ki ben Kuronami setini çok seviyorum mesela hani. Mesela öyle de yazın. Hani çok merak ettim. Hangi kostümleri en çok seviyorsunuz ya da hangi silahı en çok oynuyorsunuz? Ona göre bir kosa anlayabilirim. Oo, bizim Reyna çok iyi oynuyor. Arkadaşlar uzaylı abisi oynatmıyor. Yoksa ben vururum. O yüzden vuramıyorum. Uzaylı abisi şu an bana vurdurmuyor. Eskiden çok güzel vurduruyordu böyle. One tap atıyordum bununla. Acaba eskiden aim'im iyi miydi ya? Siz hiç görmediniz benim eski aim'imi arkadaşlar. Yani daha doğrusu eskiden kastım hani yakın zamandaki eski aim'im. Hani öyle ilk o Valorant dereceli videolarına başladığım aim'im değil. Bir aralar ben şey yapıyordum full. Hani ranked atıyorum. Artık o kadar canım sıkıldı ki hani ranked atmaktan. Hani sürekli çünkü ranked'da dereceli kasmaya çalışıyorum. Takıma da böyle i- garip insanlar geliyordu. Ben de o yüzden şey challenge yapıyordum böyle kendime. Sonda bir adam kaldı, yerini biliyorum. Vandal'da bir mermi bırakıp one tap atıyordum. Atıyordum da gerçekten bir de. Hani atmaya çalışıyordum. Atıyordum. Hani atmaya... Şu an Şerif'le yapıyorum. Eskiden Şerif oynayamazdım. Şimdi Şerif oynayabiliyorum. Ama şimdi O P oynayamıyorum. Hani bir bayağı bir garip şu an. Ama ben şu anki eğimimi, şu anki oyun tarzımı daha çok seviyorum arkadaşlar. Kötü flash attı. Şuraya geçeceğim. Kankim ses yapmayaydın keşke ya. Ben o adam peekler diye bekliyordum orada. Ben nasıl vurdum onu? Bir dakika, bir dakika. Mermisi bitmeseymiş vuramazmışım da ne.
B'de düştü.
<clears throat> Takıma zaten bir yabancı gelmiş. Bir dakika arkadaşlar.
Ödüm koptu, bir şey söyleyeyim mi arkadaşlar? Ye Şimdi havaya sıçradım resmen. Ödüm koptu ya. Allah'ım hiç beklemiyordum. Pusmuş oraya Odin'le ya. Hiç beklememiştim var ya. Ödüm koptu. Bir yer bu arada sürekli Vandal oynuyorum. Hani farklı kostümler göstereceğim diye girdim. Sürekli Vandal falan oynuyorum. Farklı şeyler yapayım ya. Ne bileyim Guardian, Spectral. Ben bayağı da Spectre oynamıyorum. Spectre oynamayı acaba unuttum mu? Unutmuş olma ihtimalim var. Hadi bakalım. Devam edelim. Gittik isteyebilirim arkadaşlar. Farklı kostümler de size gösterelim. Daha böyle okey bir takım gelse daha mutlu olurum açıkçası.
Bay bay.
Güzel. Bizim Neon'umuz fena oynamıyor bu arada. Onu kırmanız lazımdı. Side'ı açıyorum. Açtım side'ı. Onu vurdunuz zaten. O basit iş. O tower'da atladı. Double pick.
Daha güçlüymüş gör.
Alırım bu arada. Alırım alırım. Arkadaşlar bu bu arada benim oyundaki en sevdiğim Phantom kostümü ya. Ve al hani al almak istiyorum ama almamak da istiyorum. Hani şuna gerçekten para vermeyeceğim arkadaşlar. Ama oyunun gerçekten en güzel Phantom'ı. Yalan değil yani, gerçekten söylüyorum. Ya mükemmel ya. Gerçekten söylüyorum arkadaşlar. Ben ama bu sefer e, şey beğendim. Gerçekten adamlar şey güzel yapmışlar o konuda. E, Riot Games. Ben iki bin yirmi üçü hiç beğenmemiştim. Berbattı hatta. Hani sırf bu arada Vandal'ı da şeyden almıştım hani. E, Champions iki bin yirmi bir Vandal'ım yok. Hani belki onun yerini tutar diye almıştım ama asla tutamadı. Şimdi arkadaşlar sizin için agresif yapacağım birazcık. Evet agresif yaptım, adam kafama tek attı. M M R'ım benim bir tık y- Ya oğlum. Ha bir rahat video yapamadım ya.
A'da düşman var.
Şimdi bir dakika. Alışmam lazım oynamaya. Ulan bana gelince headshot atar, adama gelince tarar ya. Yok böyle bir şey ya. Cidden aldık eli, yapacak bir şey yok. En güzel Vandal, ay en güzel Phantom skin bana göre oynatmadı beni. Ama G G yapalım.
Saldıranlar
İkinci maça geçelim o zaman arkadaşlar hemen. Hızlı şekilde böyle birkaç maç oynayalım. Fracture gelmeyeydi iyiydi ya. Ben çok Fracture sevmiyorum. Arkadaşlar bu arada e, ben R G X Karambit'le maç atmadım. Bir R G X Karambit'le de maç atayım size, onu da göstereyim. Çünkü o da yeni nasıl olsa. Şimdi şuradan gel. Bu arada bence bunun arkadaşlar en iyi rengi ya turuncusu ya da mavisi ama ben maviyi açtım. Keşke turuncuyu açsaymışım. Bir de beni son zamanlarda inanılmaz vurdurtan bir vandalı takalım.
Bunlar beni vurdurtuyor. Arkadaşlar bir de ben sürekli Şerif oynuyorum. Fark ettiniz mi bilmiyorum. Bu yüzden şu an e, Reyna instalocklayacağım ve e, şey oynayacağım. Ghost oynayacağım. Çünkü onun dışında ben bir Ghost oynamam. Yani Ghost'ta bu aralar o kadar oynamıyorum ki yani Ghost'ta adam bile bence vuramayacağım. Ama Fatih güzeldir. Bir oynayayım. Foot Classic oynamadım. O daha ben çok şey oynamadım. Şimdi gerçi yeni gelenleri özellikle oynasam daha iyi olabilir. Evet. Breeze. Aa, bir ara Breeze gelmişti. Evet hatırlıyorum. Reyna instalockluyoruz şimdi arkadaşlar. Şimdi arkadaşlar bu arada size bir şey daha soracağım. Sizce Riot Games'in hani ajan seçim ekranını değiştirdi yani eskiden burada seçiyorduk. Buraya getirmesi daha mı iyi oldu? Ben çok beğendim çünkü en azından hani mesela hangi rolü oynamak istiyorsan buradan seçip hangi ajanlar var. Oradan görebiliyorsun, böyle hepsi bir yerde zaten toplanınca da böyle oluyor. Ben çok beğendim arkadaşlar. Siz nasıl düşünüyorsunuz? Bunu da yorumlara yazmayı unutmayın bu arada arkadaşlar. He, bu arada e, şunu da bahsedeyim, aklıma gelmişken Fracture maçında şey demiştim. Yayında atacağım diye işleri. Maşallah herkese dört yüz on beş level falan, benim M M R'ım ne acaba? M M R keşke bakılabiliyor. Yani bakılıyorsa da bakacağım ben bir ara. Benim bu M M R ne ya? Arkadaşlar bronz maçında karşıya yani, e, gold veya plat çerçeveli adam atan tek benimdir büyük olasılıkla. Hani bronz oynuyorum arkadaşımla. Bronzda duo atıyoruz. Karşıya plat çerçeveli adam atıyor. Kafayı yiyoruz. <laughs> Vallahi. Bu arada kartı da değiştirebilirim aslında. Farklı bir kart takabilirim belki. Açılır mısın oyun? Hızlı hızlı açılalım ki hızlı hızlı maçlar atalım farklı farklı türden. Arkadaşlar ilk el, e, Ghost oynayacağım. İkinci el Echo kalacağım <laughs> ve klasik oynayacağım. Ondan sonraki el Vandal oynarız. E, yok Guardian veya Bulldog oynarız. Ondan sonra ise yine Oni, Phantom. Aa, Phantom'u değiştirmedim. Phantom'u keşke değiştirseymişim. Öyle oldu. Haydi. Haydi açıl artık ya, hızlı hızlı. Hızlı açıl. Bu arada bakayım. Arkadaşlar belki bu maç, bu maçtan sonra bir bu maçtan sonra arkadaşlar şöyle yapalım. Ne yapalım? Nasıl yapalım? Şimdi salsam videoyu kısa olacak mı ama? Emin olamadım. Bir şu maç bitsin arkadaşlar. Bir kayda ben bakacağım. Ya hala açılmadı, kafayı yiyeceğim. Ha, açıldı şükür. Arkadaşlar gerçekten şu, bana şu animasyon çok iyi geliyor ama ben bunun şey özelliğini sevmiyorum. Ben bunun böyle elimde sürekli dönmesini ben sevmiyorum arkadaşlar. Hani ben sırf bu yüzden bunu geliştirdiğim halde geliştirilmemiş halini oynuyordum. O öyle parmağımda dönmesini istemediğim için. Ay.
Bir dakika arkadaşlar. Heh. Aa. Hapşırmayacağım hayır. Ay. Şuradan gidelim. Hızlı şekilde. Şöyle arkadaşlar bir dakika. Ben şöyle bir şey verelim. Tamam. Mid'den açılalım arkadaşlar. Mid'den açılan olursa vururuz onu. Şöyle. Evet Jett ama arkadaşlar Jett bence immo falan bu arada. Açık konuşalım. Doğruya doğru. Bence Jett immo falan. Yani dört yüz on beş seviye immo herhalde olur yani. Bilemiyorum onu da. Değilmiş. Lan bana gelince mi bir tek tek atasın geldi? Aa, onda da korona varmış. Adam yücelik uğurluğu var adamın. Benim Emon'lara ne olmuş ya? Şimdi klasik oynayacağız arkadaşlar. Da şöyle tam kalkan çekeyim. Bir sonraki el bir şeyler yaparız. Abi Raze'e da verseniz onu. Arkadaşlar bu arada şunu da söyleyeyim. Ee, mesela hani böyle özellikle hani çekebileceğim belki hani çekmemi istediğiniz böyle yeni başlamamı istediğiniz bir seri varsa bunları da belirtin, hani ben bakarım, eğer yapabilirsem onun o seriye de başlarım dediğiniz seriye de. Neden olmasın? Şu Raze umarım ölür. Öldüğü an Vandal'ını alacağım direkt. Baitleyeceğim Raze'i. En sevdiğim Vandal var. Yani kimse kusura bakmasın. Ama tabi farklı bir silah da okeyim yani, illa ona gerek yok. Ama Raze ölmedi. Raze ölmüyor. Ölür müsün Raze'cim? Ölsene Raze artık. Öl öl. Artık klasikle adam vuracağım, yeter. R G X Şerif iyi, güzel. Güzel kostüm alırım. A F K değil. A F K olabilir mi? Aa, Spectre da almış. A F K ise vururum diyecektim de değilmiş. Ee, yani şey işte. Anladınız, A F K değil. Şuradan bir R S çakalım hemen ona. Ulan bizim Raze ölmüş. Bizim Raze ha, nerede öldü? Ha, ben unuttum, bizim Raze ölmüş. Arkadaşlar o zaman bari şu Spectre ile oynayalım yani, hiç oynamadık çünkü. Yani elime geldi de hiç vurmadım adam falan. Bir vuralım nasılmış bilmiyorum çünkü. İlk defa galiba bu kostümle oynuyorum. Garip. Ben bu arada sıfır bir bir pardon sıfır bir bir okuyamadım az önce. Gidiyorum. Berbat oynuyorum şu an. Ben arkadaşlar sonradan açılıyorum genelde. Şimdi sonradan açılacağım bak. Bakın nasıl iyi olacağım. <laughs> Açılamazsam yalnız.
Oo, abi ben bu Spectre ile buraya peeklersem beni yer bunlar. Şurada off angle bir pozisyonda bekleyeceğim. Beklemeyeyim çünkü bizimkiler ölüyor. Yoksa round'u satacağım. Şu an round'u satamam. Yani satıyorum hala aslında da.
Bir düşman kaldı.
Bizimki ölür umarım.
Spike B'de düştü. Ayakta kalan son oyuncu.
Arkadaşlar bilerek vurmadım. Çünkü tarasam arkamı döneceğim.
Gözlerini kapatalım. Spike bende.
Sürem var mı? Var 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 var, dön. Sürem var. Ben dönerim beyler <laughs> çünkü beyler dedim pardon arkadaşlar, ben dönerim. Yoksa bu beni burada birebir fight'ta alacak. Şöyle şuraya kurup şuraya kaçacağım. Ya da bilmiyorum nereye kaçarım. Arkadaşlar yorular çok problemli insanlar. Ses verdik ya. Ses verdik. Çözecek. Çözdürtmem. <laughs> Haha. Ion Vandal'ı da aldık. Güzel. Arkadaşlar güzel bu arada. Farklı <laughs> kostümler gösteriyorum size. Çok mutluyum şu an. Direkt ulti basacağım bu arada. Basmasaydık. Bu arada bununla oynayamadık. Arkadaşlar ben bu şerifi sevemedim ya. Hani yani siz zaten hani R G X'e çok güzel böyle bir şerif yapamazlardı. Bunu net olarak s-, hani biliyordum ama hani bu bence çok kötü ya. Bana mı öyle geliyor bilmiyorum. Hani benim R G X setinde bu arada tek beğendiğim parça bu. Ha bir de Outlaw. Outlaw yani eh işte fena değil. Hani o da tek A-, Outlaw skin'i doğru düzgün olmadığı için yani, yoksa imkanı yok, onu söylemem. Başka kostümler olsa. Arkadaşlar Ion vurdurdu bu arada. Benim aim'imle bunun alakası yok. Ion vurdurdu. Ion ne yapıyor? Evet, Ion da öldürdü şimdi. <laughs> Bir şey söyleyeyim mi? İkisine de çok iyi vurdum. Yalanım yok. Gerçekten bu kadar iyi vurmamı beklemiyor adam.
Ya bu kadar iyi vuramazdım Mikos'ta. Katarina. Bu da güzel bence bir bu arada. Bence arkadaşlar bu arada şu Katarina bence güzel bir bıçak kostümü. Seven var mı aranızda? Mikos'ta çok sevmiyordur ama ben beğeniyorum. Benim hesabımda yok ama çok da bence kötü değil yani. Güzel. Ultiyi yapıştırdı. Aa, canı azmış. Ne? He. Dedim nasıl o tek yemedi? Kaç vurdun ya ona ultiyle? Bayağı vurmuş olman lazım. Arkadaşlar gördüğünüz gibi üç vurdum. Ben dedim sonradan açılıyoruz diye. Şimdi hmm, Frenzy çekeceğim. Çünkü ben hiçbir neredeyse videomda Frenzy oynamadım. Yani galiba Shorty oynadım. Klasik oynamıştım vardır. Ghost, Sheriff. Zaten Sheriff'i bu aralar çok oynuyorum. Ama Frenzy neredeyse hiç oynamıyorum. Bu yüzden Frenzy oynayacağım arkadaşlar. Bir değişiklik yapacağım. Hani Reyna ile Frenzy oynayan bir kosa tek kişi ben olabilirim. Aranızda böyle değişik şeyler yapan varsa bana yazsın arkadaşlar yorumlarda. Kendini belirtsin. Ona yorum <laughs> yazacağım arkadaşlar. Gerçekten. Ee, neyse şimdi devam edelim. Mid'den açılayım. Mid'den gelen olursa ben şuraya geçebilirsem eğer arkadaşlar baktım tarafa. Pek zannetmiyorum ama geçebilirsem eğer rahat bir şekilde B'ye bayağı giriyorlar şu an. Dash sesi aldım ben. Buraya alarm botu kurmuştur. Yani eğer bir gerçek bir Killjoy oyuncusuysa alarm botu kurmuştur. Bu arada yetmiş sekiz yedi. Gerçekten bayağı vurdum bu arada. Hmm, güzel oldu. Cidden canı çok az. Şov yapmaktansa bence vurmayı denemeli şu an. <laughs> Canı çok az çünkü. Ama olsun burada. Şovunu da pek yapamadın ama olsun. Şuradaki Phoenix duvarında bir ölsem var ya çok pis gülerim ama. Ay.
Savunucular kazandı.
G G diyelim. Şimdi arkadaşlar bir şey yapalım. Oo arkadaşlar iki maç yirmi altı dakika. iki maç yirmi altı dakika. Ee, o zaman arkadaşlar ben burada videoyu bitiriyorum. Ama şöyle yapayım. Hemen hızlısından bir, e, son hani böyle aldığım yakın zamanda diyeceğim aldığım kostümleri bir ge-, buradan göstereyim hani takılı olmayan varsa diye. Bu klasiğim zaten benim bir tane satın alınmış klasiğim var. Hani bir bu Battle Pass mesela. Hani falan filan. Genel olarak benim başka böyle bir battle şey klasiğim yoktu satın alınmış. Bunları geçiyorum. Yok zaten satın alınmış bir şeyim burada. Bir tek Fatih var burada. Burada Kronomi ve seçemedim. Neden seçemiyorum? Işık muhafızlarım var. Burada, e, yanlış bilmiyorsam sadece Asil var tabi. Bunlar falan galiba satın alınmamış. Bunların tabi hepsi Battle Pass. Burada da yine aynı şekilde satın alınmış yok. Bunlarda da, bunlarda da. Bunların hepsinde yok arkadaşlar. He, bir Nebula var bunda. Onun dışındaki şunların hepsinde, Odin'de falan hiçbirinde yok. Asıl Phantom'lara gelelim. Phantom'lardan Oni Phantom'um var.
Ee, Radiant Entertainment System, yani ben R E S diyorum. Siz artık yani ne diyorsunuz bilemem ama ben R E S diyorum buna. Bu var arkadaşlar. Bütün şeyler açık. Ee, bunda bayağı bir kostümüm var. Yağmacı Vandal var. Asil Vandal. Champions iki bin yirmi üç Vandal. Deli Pop Vandal. E, Gaia Vandal. Chaos Vandal. E, Zaman Ötesi Vandal. Bir de bıçakları göstereyim son olarak arkadaşlar. Bıçaklarda da bayağı bir şeyim var yine. R G X Karambit, e, Asil Karambit, bu yine Battle Pass arkadaşlar. Kuronami bıçak, e, Oni Katana, e, özel harekat kelebek ve uzay lavsi bıçak. Arkadaşlar hani benim unuttuğum göstermeyi ama hani bir, bir önceki videoyu izleyenlerin hani fark etme, fark ettiği böyle hani yeni alınmış ama göstermediğim bir kostüm varsa e, yorumlarda belirtmeyi unutmayın. Hani onları da artık dikkat ederim. Hani bir daha artık ne zaman çekerim bilmiyorum bunu ama çektiğimde onu da göstermeye dikkat ederim. O zaman arkadaşlar bu geceki yayında ve bir sonraki videoda görüşmek üzere arkadaşlar. Bye bye.